Fatiha ma'as salavat. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem misafirler, sevgili kardeşlerim, Allah'a sonsuz hamd teşekkür ederiz. Bir kere daha Yüce Rabbimiz her an Kur'an, her an mutluluk programında bizleri bir araya getirdi. Bugünkü konumuz ruhumuz hasta olur mu? Ruhumuz da bedenimiz gibi hastalanır mı? Birinci sual. Bu sualin cevabını verebilmek için Kur'an ayetleriyle yaratılışımıza bakmamız lazım. Allah Teala Hicr suresinin yirmi altıncı ayet-i kerimesinde bizi bir fizik bedenle yarattığını buyuruyor. Fizik bedenimiz şu zahiri alemde hayatı yaşayabilmemiz için gerekli olan vücudumuzdur. İnsanın kalıbıdır. Aklın kumandasında çalışan, bu dünya hayatını yaşayabilmemiz için bize verilen veçimizdir. Ama fizik beden içerisinde iki vücudumuz daha var. Şems suresinin yedinci ayet-i kerimesinde ve nefsin ve mâ sevaha, biz insanı bir nefse dizayn ettik. Nefsimiz berzah alemine ait ve nefsimiz yapısında on dokuz tane hastalık var. İşte Allah Teala Yunus elli yedide Ya eyyühen nasu kad câkum mev'izetun min rabbikum ve şifân limâ fi sudûri. Size Rabbinizden öğüt ve kalplerinizdeki hastalıklara şifa geldi. İşte nefsimizin manevi kalbinde on dokuz tane hastalık var. Nefsimiz zaten hasta olarak bize teslim ediliyor. Ama fizik vücut da hastalanıyor. İşte sualimiz, ruhumuz da bedenimiz gibi hastalanır mı? Hayır. Üçüncü vücudumuz zatından bize ruh veriyor Allah Teala. Ruh Allah'ın ruhudur. on dokuz tane haslette mücehhezdir. Ve ruhun hastalanması, ruh hastalığı diye bir şey yok. İşte şu anda görebildiğiniz gibi Allah'ın emaneti olan ruh on dokuz tane haslette mücehhez ve hastalanması imkansız.
Ne yazık ki tıp literatürüne ruh hastalıkları diye bir hastalıklar dizisi girmiş durumdadır. Ama ruhun hasta olması hiçbir zaman hiçbir şekilde mümkün değildir. Ruh asla dejenere olmaz, ruh asla şekil değiştirmez. Bu mental hastalıklar ruhla değil nefsimizle alakalı olabilir ve fizik vücudumuzdaki eksiklerden kaynaklanabilir. Öyleyse hasta olan nefsimizdir, hastalanabilecek olan da fizik vücudumuzdur. Öyleyse sualin cevabını net olarak, kesin olarak veriyoruz ki ruhun hastalanması diye bir şey söz konusu değil. İfade ettiğim gibi nefsimizin manevi kalbinde on dokuz tane hastalık, Allah Teala kin ve nefret, küfür, yalan, haksızlık ve zulüm, haset ve düşmanlık, cehalet, cimrilik, öfke ve gayz, isyan, sabırsızlık, kibir ve gurur, hırs ve şehvet, nankörlük, dedikodu, zan, kötü alışkanlıklar, vefasızlık, mürayilik, fitne, fesat olmak üzere on dokuz tane hastalık. Şeytan da on dokuz hastalığa yüzde yüz tesir ediyor. Nefsimizin on dokuz afeti hevayı temsil ediyor. Allah Teala'nın yedi ayet-i kerimesinde hevanıza tabi olmayın veya başka bir deyimle hevasına tabi olanlar, yedi ayet-i kerimede hevasına tabi olanlar aslında nefsinin afetlerine tabi olanlardır. İşte ayetler net olarak bunu, ama Allah Teala bunu insan için uygun görmüyor. Hevanıza tabi olmayın. Allah razı olsun. Hevasına tabi olmayın dediği ruhun hasletlerine tabi olun. Yani vahye tabi olun. Allah razı olsun. İkinci sual, ruhumuzun ruhi bunalımları olan, iş sıkıntısı yaşayan insanlar ne yapmalıdır? Ruhi sıkıntıdan ve bunalımdan kurtulmanın en güzel yolu Allah'a ulaşmayı dilemektir. Eğer dilerse görecektir ki kişi bütün sıkıntıları mutlaka yok olacaktır. Aslında burada da ruhi sıkıntıdan bahsetmek söz konusu değil. Nefsin sıkıntıdan, sıkıntılarından, bunalımından kurtulmanın en güzel yolu Allah'a ulaşmayı dilemek. Eğer dilerse görecektir ki bütün sıkıntılardan kurtulacaktır. Ayrıca hiçbirimizin bir sıkıntıya düşmesini temenni etmediğimiz gibi bunu olmaması için de dua ediyoruz. Ama hasbelkader öyle bir noktaya ulaşırsanız sakın trankilizan ilaçlara, sükun verici ilaçlara kendinizi kaptırmayın. Siz Allah'ın ilacına başvurun.
Dünyada zikir kadar sökün verici, sakinleştirici hiçbir ilaç bulmanız mümkün değil. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de yetmiş üç ayet-i kerimede hidayeti anlatıyor. on dokuz fille ve on iki kere ruhun dünya hayatında Allah'a ulaşmasını üzerimize farz kılıyor. Özellikle Yunus yirmi beş, Allah teslim yurdu olan zatına davetidir. Ra'd yirmi bir, Allah'ın Allah'a ulaştırmasını emrettiği ruhu Allah'a ulaştırırlar. Rum otuz bir, Allah'a yönel ve ona alt takva sahibi ol. Lokman beş, bana ulaşan yoluna tabi ol. Zümer elli dört, Rabbine dön ve ona teslim ol. Zariyat elli, Allah'a firar et, Allah'a kaç. Müzzemmil sekiz, Rabbinin ismini zikret, her şey kesin ona dön. Ve Fecr yirmi sekiz, Rabbine dön. Bunun dışında fizik vücudumuzun da Allah'a teslimini beyan eden, nefsimizin de Allah'a teslimini beyan eden, iradenin teslimini beyan eden üç ayet daha var. Nisa elli sekiz, Maide yedi, En'am yüz elli iki. Nisa elli sekizde ruh Allah'a teslim olduktan sonra fizik vücut emanet olur. Onun da Allah'a teslim olmasıyla nefs emanet olur. Onun da Allah'a teslim olmasıyla irade emanet olur ve sırasıyla bu üçün de teslimiyle kişi asli hedefine ulaşmış olur. Allah Teala'nın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ölmeden evvel ölün. Allah'a dönün ki ölmeden önce ruhunuzu Allah'a ulaştırın ki teslim ediniz ki Allah size ondan yeryüzüne kadar olan yardımlarda bulunsun. Allah razı olsun. Üçüncü sual, insanlar ruhu gerçek manada tanısalar manevi sıkıntılara düşerler mi? Hayır. Tin suresinin dört ve beşinci ayet-i kerimesinde لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Biz insanı, nefsi bir takvim içinde, ahseni tak-, bir takvim içinde ahsene ulaşsın. Nefs tezkiyesi ve tasfiyesi yaparak en güzele ulaşsın diye yarattık. Sonra onu esfel-i safiline reddettik. Ama illellezîne âmenû amilû sâlihâti, fakat âmenû ıslah edici amel işleyenler onlar hariç.
Allah Teala'nın ruh adını verdiği sistem öyle bir sistemdir ki insanın mutluluğunu sağlayacak olan tüm faktörler onda mevcuttur. İnsanoğlu da daha başlangıçta ruhunun emrine gidebilse, hiçbir zaman bir sinir hastalığına, bir strese, onu iç dünyasında huzursuz edebilecek bir faktöre sahip olması düşünülemez. Çünkü onların da ruhu vardır ama ruhlarını devre dışı bırakmışlardır. Oysa ki Allah Teala ile insanlar arasındaki münasebette nefs ve ruh ikilisi son derece önemli bir rol oynar. Nefsin muhteva değiştirip ruh hüviyetine bürünmesi Allah'ın bir farzıdır. Allah Teala nefsimizin tezkiye ve tasfiye olmasını istiyor. Ruhun halleriyle hallenmesini istiyor. Konumuzla ilgili bir videomuz var. Birlikte dinliyoruz inşallah. Allah razı olsun.
Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda ruh hastalığı diye bir şeyin mümkün olmadığını, hasta olanın nefsimiz olduğunu görüyoruz. Ve Allah Teala hasta olan nefsimizi tedavi edecek en büyük ilacın zikir olduğunu açıklıyor. Sizce zikir yapan insanda neler değişir?
Kur'an-ı Kerim'de böyle zikirde tedavi yöntemi var mı? Bir iyileştirme getiriyor mu? Çünkü Kur'an-ı Kerim'in anlaşılması için Türkçe meali olması lazım. Arapçasını ezberlemiş okuyor ama Türkçe tercüme edilse herkes tarafından daha iyi anlaşılır.
Nefsin tedavisi de vardır.
Nasıldır?
İrade.
Bu tür şeylere inanmıyorum. Ne kadar zikir yapan insanlar varsa hangi birisi yükselmiştir?
İnsanların sıkıntıları oluyor. Depresyon, panik atak ve benzeri üzüntüler. Siz yaşıyor musunuz böyle şeyler?
Bazen oluyor.
Tedavisinin çok basit bir şekilde Allah demek olduğunu söylesek ne düşünürsünüz?
İnanmıyorum. Allah demeyen her şey şey yapmıyor. Onda tedavisini de şey yaptı, yaptıracaksın yani. Tıp denen bir şey var yani.
Allah ismini zikretmek nefsimizdeki kin, nefret, öfke, zulüm bu tarz hastalıkları temizliyor. Bu da bizi mutluluğa ulaştırıyor. Bu konuda ne düşünürsünüz?
Önce kalbimizin her yönüyle temiz olması lazım.
Nasıl temizleyeceğiz o kalbi?
Kimsenin malına, muluna, namusuna, hakkı olmayan şeye elini uzatmayan böyle bir şey lazım.
Nefsimizde haset hastalığı var, hırs var. Yani ister istemez içinde o hastalık olduğu için uzatıyoruz.
Sosyal adaletin olmayışı ve eğitimsizlikten kaynaklanıyor. Kurum çalış, senin de olsun. Bu ibareyi eğer anlatırlarsa zaten burada nefis temizliği ortaya çıkar. Nefis temizlenir.
Misafirimiz Allah demekle tedavi olunacağına inanmıyorum. Tıp denen bir şey var dedi. Hastalıkların tedavisinde nasıl bir yol izlenmelidir? Gerçekten fizik vücut hastalıklarında, yani biyolojik hastalıklarda tıp fakültelerinde yetişen doktorlar, ihtisas sahibi doktorlar, onlar yetkilidirler. İşte ağrısızıyla oluşan fizik beden hastalıklarının mutlaka doktorlara başvurulması, gerekli tetkik, teşhis ve tedaviye müracaat etmesi lazım. Ama nasıl fizik beden hastalıkları, biyolojik hastalıklar, bedensel hastalıklar, tıp fakültelerinde yetişen ihtisas sahibi doktorlar tarafından onlar teşhis koyup tedaviye gidiyorlarsa, nefs hastalıklarının da doktorları Allah'ın peygamberleri, Allah'ın veli resulleri, veli mürşitleridir. Yani onlar kalp doktorlarıdır. Allah Teala ile olan insanoğlunun ilişkisinde hastalıklar da olacaktır, tedaviler de olacaktır. Hastalığı veren Allah Teala tıbbın çözümlerini de beraberinde getiriyor. Hiçbir hastalık yoktur ki şifası dünya üzerinde mevcut olmasın. Ama insanlar bilmiyor. Hastalık bir kader olduğuna göre hastalığı veren ilahi iradedir. Çözümü de gene Allah Teala öğrettiği metotlarla bu işin uzmanlarının yapacağı standartlardadır. Öyleyse fizik rahatsızlıklar için tıp her zaman geçerlidir. Ama tıp kendisini bazen fiziğin ötesinde de yetkili sayar. Orada bir büyük yanlışlık vardır. O saha fizik standartlardaki ilimle fethedilemez. Allah Teala diyor ki biz Lokman'a tıp ilmini öğrettik, insanların tedavisini öğrettik diye. Lokman suresinin on ikinci ayet-i kerimesinde لَقَدْ عَتَيْنَا اللُّقْمَانَ حِكْمَةَ اَنْ اشْكُرُ لِلّٰهِ مَنْ يَشْكُرُ فَاِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وَمَنْ كَفَرَ فَاِنَّ اللّٰهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ. Biz Lokman Aleyhisselam'a şükretsin diye hikmet verdik. Allah'ın başımıza gittiği, bize verdiği şeyler şükrü gerektiriyor, şükrediyoruz. Bizi üzen durumlarda da ona sabrediyoruz. Allah Teala daima şükretmemizi istiyor. Konumuzla ilgili bir videomuz var, birlikte dinliyoruz inşallah. Allah razı olsun.
Allah Teala ruhta mutluluğumuzu sağlayacak bütün faktörlerin mevcut olduğunu ve ruhun emrine girebilirsek hiçbir zaman bir sinir hastalığına, bir strese yakalanmayacağımızı ifade ediyor. Bunun için de önce ruhumuzu hayattayken Allah'a ulaştırmamızı emrediyor. Sizce ruh Allah'a nasıl ulaşır?
Ruhun Allah'a ulaşması diye bir şey ben şey yapmıyorum. Çünkü Cenab-ı Allah zaten o ruhu veren Allah da bizi yaratmıştır.
Ruh çıktığımızda ölürüz. <laughs> Ölürüz ya.
Ben toprağın altına girdikten sonra Ruhumu, sözlerimi kim dinleyecek? Hiç kimse.
Ruhumuz bize bir emanet ama o emaneti yaşarken teslim etmemizi istiyor Allah kendisine. Hiç duymuş muydunuz?
Çok duydum ama herkese nasip oluyor mu bilmiyorum. İnançlı olması lazım. Eğer bir şeye gidecekse temiz gitmesi lazım. Önce suç işleyeceksiniz, sonra ben haca gideyim geleyim, işte Allah bunu affeder. Yok böyle bir şey.
Kulluk görevlerimiz var mesela. Beş vakit namazımız var. O yolu seçersen gidersin, yolundan gidersin.
Allah'ım ben senden seni istiyorum, sana ulaşmayı diliyorum. Böyle talepleriniz var mı?
Talep ederim de ama yani o Cenab-ı Allah'ın lütfuna bağlıdır. Kabul eder etmez o ayrı bir şeydir. Önce ben Allah'a gidebilmem için ne kadar düzgünüm.
Siz isterseniz de o etmez mi?
Eder tabii ki, reddetmez. Hazreti Mevlana bunun bir şeyidir, örneğidir. Yeter ki gel bana, kim olursan ol diyor. Hani o da Allah'ın bir temsilcisidir bana göre. Böyle bir şey demişse de o yani bunun aksini düşünmek de bana göre yanlıştır.
Allah'ım ben sana ulaşmak istiyorum. Ben senin kulunum. Benim elimden tut.
Allah'ım seni çok seviyorum. Senin evliyalarından olmak istiyorum.
Bir misafirimiz ruhun ölmeden evvel Allah'a ulaşması konusunda çok duydum ama herkese nasip oluyor mu? Bilemiyorum dedi. Ölmeden evvel Allah'a ulaşmak kimlere nasip olur? Allah Teala Şura on üçte Allahu yeştebi ileyhi men yeşâ'u ve yehdi ileyhi men yunib. Allah Teala Allah dilediğini seçer ve seçtiklerinden kim ona ulaşmayı dilerse onların ruhunu da kendisine ulaştırır. Öyleyse seçilenler var ve seçilmeyenler var. Seçilenler hepsi Allah'a ulaşmayı dileme potansiyeline sahip olanlardır. Seçilmeyenler, onlar Allah'a ulaşmayı dilemedikleri gibi başkasının dilemesine mani olan insanlar. İşte seçilmeyenler fesat çıkaranlardır. Seçilmeyenler saadet küralardır. Seçilmeyen hidayeti gizleyenlerdir. Seçilmeyenler ayetlerle alay edenlerdir. Seçilmeyenler zulmü amel edenler. Bunlar seçilmiyor. İşte seçilmeyenlerin başında Tövbe otuz iki. Bunlar ağızlarıyla Allah'ın nurunu söndürmeyi istiyorlar. Allah'ın ahdini bozarlar. Yeryüzüne fesat çıkarırlar. İşte onlar Allah'ın zatını dileyenlerdir. Öte yandan seçilenleri de Allah Teala seçilmiştir. Ama musibetlerle imtihan ediyor. Yine seçilmiştir. Musibetlerle imtihan olmasına rağmen ölüme kadar Allah'a ulaşmayı dilemiyor, kalbi kasiyet bağlayan birisidir. Seçilmiştir ama kalbi kasiyet bağlayan değil, Allah'a ulaşmayı diliyor, seçilmiştir, delalet üzerine hak olmuştur. Bütün bunlar bize şunu gösteriyor. Bakara yüz elli altıda onlara bir musibet isabet ettiği zaman derler ki, mutlaka biz Allah içiniz ve Allah'a mutlaka döneceğiz. Allah Teala bizi yaratan olarak bizim mutluluk yolumuzu ne yapmamız lazım geldiğini Kur'an'da açıklamıştır. Ruhun Allah'a biz ölmeden evvel ulaşması farzdır. Allah Teala Allah'a ulaşmayı kim size sağlayacaksa, kim sizi Allah'a ulaştırmakta vesile olacaksa o vesileyi Allah'tan isteyin. Neyle isteyeceğiz? Hacet namazıyla. Öyleyse ruhun vücuttan ayrılabilmesi için mutlaka mürşide ulaşmak lazım. Allah'a ulaşmayı dilediğiniz takdirde Allah zaten sizin mürşidinizi ulaştıracak. İçinizden mutlaka ulaşmak gelecektir. Kim Allah'a ulaşmaya muhabbet duyarsa Allah da onu kendisine ulaştırmaya muhabbet duyar. Kim Allah'a ulaşmayı kerih görürse Allah da onu kendisine ulaştırmayı kerih görür. Ya tamamen Allah'a ulaşmayı isteyen kişi Allah onu kendisine ulaştırmayı diliyor. Allah'a ulaşmayı kerih gören kişi Allah da onu kendisine ulaştırmayı kerih görür istemiyor. Yani kulun kalbi talebine tamamen bağlı bir durum söz konusu. Görüntülü bir sualimiz var inşallah birlikte dinliyoruz.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Muhterem hocam, hürmetle, hasretle, gül kokulu ellerinizden öpüyorum. Sizi çok ama çok seviyorum. Bir sualım olacak inşallah. Sürekli günah işleme ruhu nasıl etkiler? Allah razı olsun. Sizi çok ama çok seviyorum. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Biz hepinizi çok seviyoruz.
Sürekli günah işlemek ruhu nasıl etkiler? Unutmayın ki ruhlar günaha iştirak etmezler. Şeytan nefsin afetine tesir ederek nefs yoluyla aklı kandırdığı zaman akıl fizik vücudunu şer istikametinde kullanır. Ne zaman kişi bilerek kendi iradesiyle bir hata, bir günah işlemeye kalkarsa o zaman ruh vücuttan ayrılır. O davranışa iştirak etmez. Bundan büyük huzursuzluk duyar. Fiil tamamlandıktan sonra fizik vücuda döndüğünde nefsi rahatsız eder. İşte kişinin duyduğu vicdan azabı, huzursuzluğun arkasında ruhun nefse verdiği sıkıntı vardır. Öbür taraftan da Allah'ın nefse huzursuzluk vermesi de söz konusudur. O halde hepimizin bu muhteva içerisinde kendine düşeni yapması lazım. Konumuzla ilgili bir videomuz daha var. Birlikte dinliyoruz inşallah. Allah razı olsun.
Allah Teala nefsimizdeki hastalıkların tedavisi için hepimize bir nefs doktoru, bir mürşit tayin ettiğini ve o mürşide tabi olmamız gerektiğini söylüyor. Bir mürşide tabi olmak sizin için ne ifade ediyor?
Yani mürşit acaba e, Cenab-ı Allah'ın onu görevlendirdiği gibi şey dedi, şeffaflıktaysa amenna. Ama çok mürşit kılığına giren şeyler de var.
Mürşit doğru yolu göstermek anlamında. Evet.
Günümüzde var mı mürşitler, Allah dostları, evliyalar?
Var, illaki var.
Evliya bu kadar o karışık milletin içine girer mi ya? Evvelden insanlar çok temiz kalpliymiş. Kötülük düşünmüyormuş. Hak, hukuk, adalet o zamanlar varmış.
Allah diyor ki kesintisiz bir şekilde gönderirim diyor ve bizi mutlu etmek için aslında dinimizi öğrenmemiz için.
Ben elhamdülillah Müslümanım. Yedi kere hatim ettim. Onun için ben Allah'a karşı saygıyla, sevgiyle, ruhumla teslim etmişim kendime.
O zaman nasıl bulacağız mürşidimizi?
İşte onu bulmak, mücadele.
Bana göre her insan, temiz insan bir mümindir. Örnektir yani.
Allah'a ulaşmayı diledikten sonra hacet namazı kılıp Allah'a mürşidimizi sormamızı istemiş Allah. Bunu yapmak ister misiniz?
Allah soracağız, Allah nereden gönderecek? Gönderecek mi, göndermeyecek? Bir de o da var.
Rüyamızda gösterecek, gidip bulabileceğimiz, kapısını bulabileceğimiz.
Rüyalar gerçek olsa ben çok görüyorum rüyamda. <laughs>
Yani illa gösteriyor. Kalp gözümüz ne kadar iyi olursa biz ona daha şey oluruz yani.
Bir misafirimiz evliya bu kadar karışık milletin içine girer mi? Evvelden insanlar çok temiz kalpliymiş. Kötülük düşünmüyormuş dedi. İnsanların fıtratı zaman içerisinde değişmiş midir? Hayır tabii. Herkes kulvara eşit şartlar altında başlıyor. Ve her dönemde de herkesi Allah Teala kendisine veli kılabilecek, dost kılabilecek bir fıtratın sahibi. Rum otuzda Ve akime şekele dini hanife fıtratallahi elleti feteren nase aleyha. Hanif olarak kendini ve eşini din için ikame et. Allah'ın fıtratıyla ki Allah insanları onun üzerine yaratmıştır. Allah'ın yaratmasında değişme olmaz. Dehr suresinin üçüncü ayet-i kerimesi اِنَّ هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ اِمَّا شَاكِرًا وَاِمَّا كَفُورًا. Biz onu yola ulaştırırız. Dileyen şükreder şakirlerden olur. Dileyen küfreder kafirlerden olur. Bakara iki yüz elli altıda dinde zorlama yok. Ama dinde tebliğ var. Hedef emirleri açıklamak, o hedeflere bizi ulaştıracak olan vasıta emirleri belirtmek her zaman var. Örneğin arabanın çalışması ve ilerlemesi gibi. Bütün insanlar Hanif fıtratıyla, yani kainatın tek dinini ya Hanif dinini yaşayabilecek olan özelliklerle yaratılmışlardır. Kıyamet günü en son doğacak olan o gün, aynı gün gene de yeniden ölecek, yeniden dirilecek olan son insan da Hanif fıtratıyla yaratılacaktır. Ama Hanif fıtratıyla yaratılmak başka bir şeydir. Hanif olmak başka bir şeydir. Hanif olmak fıtratı işler hale getirmek demektir. Ne zaman Allah'a ulaşmayı dilerseniz o zaman Hanif fıtratının gerekleri Allah Teala tarafından bir bir gerçekleştirilecektir. Bu kişisel, kişisel iradenin bir sonucudur. Allah razı olsun. Görüntülü bir sualimiz var. İnşallah birlikte dinliyoruz. Allah razı olsun.
Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Muhtar Hocam, sizleri çok ama çok seviyorum inşallah. Sakarya'dan Selçuk. Sizlere izninizle inşallah bir sorum olacak. Kalp kırıklıkları, travmalar, terk edilme gibi duygular ruha zarar verir mi? Allah razı olsun. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Biz de hepinizi çok ama çok seviyoruz kalbimizden. Kalp kırıklıkları, travmalar, terk edilme gibi duygular ruha zarar verir mi? Sevgili kardeşlerim, düşüncelerimiz aklın bir ürünüdür. Akla müracaat eden nefs de ruh da kendi aralarında devamlı bir kavganın içerisinde olacaklardır. Bunun önüne geçmek için Allah-u Teala insan nefsini yedi kademelik bir aklanma hüviyetiyle yaratmıştır. Buna tezkiye diyoruz. Eski tabiriyle kötülüklerden, kötü duygulardan kötüye doğru çekişlerden temizlenme olayı.
İçimizdeki kötü duygular sıyrılıp bunun başarmanın yolu ise zikirlerimizi artırmaktır. O zaman irade yapı ilahi bir güçle güçlenecektir. Aklın şuurlanması pozitif istikamette ruhun talebine uymamızda. Aklın negatif istikamette yanlış kararlar vermesi ise nefsin taleplerine uymakla gerçektir. Önemli olan olaylar değil, tabii ki olayların üzerimizdeki etkisi, akıl irade ilişkisi. Herkese Allah-u Teala bir serbest irade, cüz'i irade vermiş. Aklını kullanmayanlara azap ederim. Allah-u Teala Yunus Suresinin yüzüncü ayet-i kerimesinde böyle buyuruyor. Öyleyse her zaman Allah'ın doğruları var ve nefsin zanları var. Allah'ın doğrularını hayata geçirebilmek, nefsimizi zanlardan tamamen temizlemek, Kur'an hakikatlerine ulaştırmak ancak nefs tezkiyesi ve tasfiyesiyle mümkündür. on dört asır evvel sahabe bunu yapmıştır. İçin ikinci hizaya asrında tekrar Mehdi Aleyhisselam'a bağlı olanlar nefs tezkiyesi ve tasfiyesiyle bir kere daha sabikun ahirin olarak asr-ı saadeti yaşayacaklardır. Allah'ın herkesten istediği budur. Allah'a sonsuz hamd ve şükür ederiz. Bir kere daha her an Kur'an, her an Mutluluk programının sonuna geldik. Başka bir programda tekrar birlikte olmak dileğiyle. Allah'ın rahmeti, fazla selavat, bütün güzellikler hepinizin üzerine olsun. Sizleri çok ama çok seviyoruz kalbimizden. Fatiha ma salavat. Esselamun Aleyküm.